Ama ben
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte <clears throat> e, Squid Game'de dakşi oyunu nasıl yapılır onu yapacağız.
şimdi arkadaşlar nasıl
Onu yapacağız arkadaşlar.
nasıl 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 video çekeceğimi göstereceğim.
Nasıl yapacağız onu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bize böyle bir tane kağıt lazım.
Şimdi bakın, Free Online Screen Recorder yazıyorsunuz.
Bize böyle bir tane kağıt lazım arkadaşlar. Bu kağıt olmasa olmaz.
Ondan sonra arkadaşlar
Şimdi arkadaşlar ilk önce ne yapıyoruz?
burada Free Online Screen Recorder varsa ona basıyorsunuz.
Onu göstereceğim. Ee, ne yapıyorduk? <clears throat> İlk önce arkadaşlar kağıdımızı böyle kare şeklinde kesiyoruz.
Sonra Start basıyorsunuz.
Sonra arkadaşlar kare şeklinde kestiğimiz zaman
Yani böyle
onu
yapabiliyorsunuz. Böyle oyunu falan oynayabiliyorsunuz.
şu şekilde yapacağız.
Benim gibi yap, yapın.
Kare şeklinde çek.
Like atmayı da abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın.
İlk önce şöyle yapacağız.
Sizi seviyorum hem de çok arkadaşlar. Siz de benim gibi yaptıysanız like atın ve abone olun.
Şöyle yapıyoruz, tam ortaya gelsin.
Abone olduysanız
Tam ortaya gelsin.
videomuza geçelim.
Sonra bunu da bunun üstüne tam geçiriyoruz.
Videoyu durdurdum. Abone oldun mu? Abone olduysan
Geçirdik.
abone olduysan sana like.
Sonra bunu böyle yapıyorsunuz.
Ama abone olmasın, abone olmadıysan sana ben de konuşmam bir daha.
Sonra buradan böyle üçgen şeklinde yap yapıyorsunuz.
Abone oldun mu?
Sonra burası ters şeklinde, burası da ters şeklinde olacak.
Abone olduysan videomuza geçelim.
Bir taraf e, yukarı, bir taraf bir taraf da aşağı bakacak.
Arkadaşlar. Allah.
Şöyle yapıyoruz.
Hı.
Sonra bunu böyle buraya çekiyoruz ve diğer kağıdımızı da aynı şekilde yapıyoruz.
Arkadaşlar çok korktum. A, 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 ne oluyor? Adamlar neredeyim ya? Başka bir şey oynayalım arkadaşlar ya.
İlk önce şöyle yapıyoruz.
Ee,
Aynı şekilde. Sonra şöyle yapıyoruz. Arkadaşlar sizde karton falan varsa karton da kartonla yapabilirsiniz.
ay arkadaşlar abimin dinlemiyorum değil.
Ben kağıttan yapıyorum.
Arkadaşlar sürekli sahneleri ara veriyor falan.
Ve sonra bantlayacağız. Evet. Bunu da aynı şekilde yapıyorsunuz.
Bana bakalım. Bu arada size like attınız mı?
Arkadaşlar arkadan Cemal'in sesi gelir.
Abone oldunuz mu?
Kardeşimin sesi gelir. Onu arkadan zaten görüyor musunuz bilmiyorum ama göremezsiniz.
Ah, arkadaşlar oyna diyelim.
Çünkü kamera aşağıya bakıyor. Şimdi ilk önce yaptığımız şeyi getiriyoruz böyle.
Ee, hangisini oynayalım arkadaşlar?
Sonra bunu
Macera perest mi?
buraya koyuyoruz.
Yarışçı mı yoksa dengeli mi?
Sonra şuradan tutup
Üçüsünden biri arkadaşlar.
<coughs> Şöyle.
Macera perest diyorsanız abone olun.
İlk önce bunu yapıyoruz arkadaşlar.
Ama yarışçı diyorsanız like atın.
İlk önce bunu yapmamız lazım. Çünkü öyle yapılıyor.
Ben geri diyorsanız yorum yapın.
İlk önce böyle, sonra yukarıdaki.
Bakalım kim abone olup like like atacak.
Arkadaşlar benimki biraz kötü olabilir. Sonra bu.
Oo, bayağı bir like geldi. O zaman ben bunu seçiyorum.
Sonra bunu böyle yapacaksınız.
Şimdi böyle Allah Allah Allah
Sonra şunu açıp bunu aşağıdakini bunun içine sıkıştıracaksınız.
Allah. Tamam tamam. Bir şey yok arkadaşlar. Şimdi ay yanlışlıkla arkadaşlar. Ay gitti. Araba gitti. Neyse arkadaşlar kurtardım arabayı. O arkadaşlar arabanın içi güzel derken biz niye ağaç gibi görmüyoruz?
Benimki olmadı arkadaşlar. Şöyle, şöyle, şöyle,
Biz kör müyüz yani arkadaşlar? Lan lan! Oğlum ben niye F'ye basıyorum?
şöyle.
Ben F Allah.
Evet arkadaşlar, biraz değişik oldu. Şimdi bunu bantla, bantlayacağız. Ama olmadı ki.
Arkadaşlar abimi dinlemelisiniz. O da arkadan ses geliyor ya da yandan ya da dışarıdan falan. Allah Allah.
Şimdi arkadaşlar bunu bantlayacağız.
Oha! Gördünüz mü arkadaşlar?
Ee, nasıl bantlayacağım?
Bu araba ne kadar, ne kadar hızlıymış.
Onu bir bilmemiz lazım.
Allahu Ekber.
Şimdi ilk önce şöyle
Allah.
yapalım.
Allah. Allah. Düşme sakın, düşme sakın, düşme. Düşme. Düşme sakın, düşme sakın. Allah. Senin belanı. Bu nasıl bir araba?
Abo.
Aa, oha. Oha. Bu nasıl bir arabaymış?
İlk önce şöyle. Neden olmadı?
Arkadaşlar bu bu araba çok hızlı. Almasaydık ha. Niye like attınız?
Arkadaşlar ben bunu ilk önce şöyle şunun üstüne koyacağım.
Aa.
Sonra şunu şöyle keseceğim.
Aa.
Şöyle keseyim.
Like attınız mı? Yine mi? Like atmasaydınız like atacağız sanıyormuştu la. Ah, ah, ah.
Şimdi şöyle tutalım.
Ah.
Şu tarafı şöyle yapıştıracağız.
Ah.
Ee, ilk önce şöyle yapıştırmaya başlayalım.
Ah. Ne oluyor, ne oluyor, ne oldu? Ne oluyor, ne Allah!
Neyse şu kumandayı alalım.
Oh.
Şimdi bir tane daha keseceğiz. Ama uzun kesmemiz lazım ki o olabilsin, olabilsin.
Arkadaşlar ben bir şey dedim.
Şöyle şu boyutta keseceğim arkadaşlar.
Ben şey ben başka bir araba satın alıp
Şimdi şurayı açacağım. Ben burayı açana kadar arkadaşlar siz de abone olup like atmayı unutmayın.
oh.
Ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve açtım arkadaşlar. Eğer like, like attıysanız, abone olduysanız, bildirimleri açtıysanız
Araçlar.
yorumlara yazı, yorumlara yazın. Şimdi şöyle yapacağız.
Hangi arkadaşlar hangisini alalım?
Şöyle yapıyoruz.
Yeterince paramız yetmiyor ama bunu,
Şöyle yapsak oldu bence.
bunu alalım da. Burayı
Şimdi bir tane daha keseceğiz.
en sevdiğim
Şöyle. Şu boyutta olur.
sahip oldu.
Keselim.
Şimdi geri geçelim. Bakalım bu nasıl bir hızlıymış.
Kaleme yapıştı.
Ben inşallah, inşallah çok hızlı değildir.
Şöyle.
Mükemmel hızlı değildir.
Şimdi şöyle.
Aa, yani hızlı değil ya. O kadar çok. Ama çok da
Şöyle. Arkadaşlar siz bunu boyayabilirsiniz. İçini böyle boyayabilirsiniz. Ben de ben boyardım da ama şimdi bant yap bantla yaptığım için yine siyah gözükecek.
o o o oha yuvarlandı.
O yüzden boyamama gerek yok. Şöyle
Ne oluyor lan, bu nasıl bir arabaymış?
keselim. Şimdi hangi taraf yapışıyordu?
Bu da hızlı lan. Allah.
Bu taraf.
Ee, oyundan çıkak.
Şöyle arkadaşlar arkadan Cemal'in kardeşimin sesi geliyorsa
Ee.
ee, o da benim gibi video çekiyor.
Arkadaşlar ben onu Obiyi kırma mı? Arkadaşlar obiyi kırma diye bir oyun mu varmış yani?
Aa, yanlış taraftan yapmışım. Diğer taraftan olacakmış.
Videoyu durdurdum. Eğer like attıysan izleyicilere söyle, onlar da like atsın. Abilere söyle, kardeşlerine söyle. Onlar da like atmayı da unutmasın.
Şöyle
O zaman videomuza geçelim.
yapıyoruz.
Şuradan şöyle alalım.
Evet. Ee, arkadaşlar
Nasıl çağırdığım kızlar nerede var biliyor musunuz arkadaşlar?
oldu gibi. Dur şuraları da keselim. Keselim diyorum. Bantlayalım.
Şimdi arkadaşlar ses
Şöyle
Siz de bana girmek istiyorsanız bana istek atın ve ben de sizin isteğinizi kabul ederim.
bantlayalım. Arkadaşlar e, Roblox oynayanlar varsa bizim sunucu sunucumuzda değil de bize katılmak isteyen varsa Roblox'ta e, adım bize istek atabilirler.
Ah.
Arkadaşlar adımı söylüyorum.
Ha? Çorbacı mı?
Ee, arkadaşlar Roblox adım şey
Evet arkadaşlar, abim de Roblox oynuyor.
e, Blocker Blocker Arkadaşlar J değil J değil
Benim adım da arkadaşlar yirmi yedi. Benim de arkadaşlar adım yirmi. Ben de biliyorum.
J değil e, C yapacaksınız arkadaşlar. Blocker e, yüz altmış yüz altmış beş miydi, öyle bir şeydi arkadaşlar.
Gir. Benim de arkadaşlar adım Gir yirmi yedi sıfır sıfır beş. Bana istek atabilirsiniz.
Ama sonra bakarız ona. Şimdi bakamam.
Ama sakın arkadaşlar unutmayın adımı.
Tamam. Oldu arkadaşlar.
Şöyle.
Şimdi
Biri öldü arkadaşlar, çok komikti.
diğerine geçeceğim. Bir tane daha kağıt, kağıt lazım olacak çünkü.
Tamam arkadaşlar.
Bir tane dakşi ile olmaz.
Bitti sanırım.
Ben bunu yanlış taraftan mı yaptım? Aa. Yine yanlış taraftan yapmışım. Ah benim kafa.
Arkadaşlar iyi gidiyoruz şu anda.
Şu taraftan yapacağız.
Ve arkadaşlar üçüncü seviyeye geçiyoruz.
Öyle.
Daha kaç tane var? yirmi tane varmış arkadaşlar. Ben yirmiye kadar nasıl bileyim?
Şöyle yapıyoruz. İşte arkadaşlar birinci dakşimiz oldu. Biraz yamuk yamuk oldu.
Birazcık acıyacak.
Aa, şurayı yapmamışız. Hemen oraları da bir
Allah. Aa.
yapalım. Şöyle. Hop şuradan.
Şöyle. Arkadaşlar korkuyorum. Şöyle. Tamam.
Şöyle yapıyoruz.
Şu elde elde alalım.
Hop, şöyle yapıyoruz.
Olamadı arkadaşlar, çok zor. Peki arkadaşlar, aklıma bir fikir geldi.
Arkadaşlar böyle oldu. Şöyle hop.
Aklıma bir fikir geldi arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar ben diğer kağıdı diğer kağıdımı alıp geliyorum.
Bir şey olmaz. Arkadaşlar videola, videoya like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar geldik. Şimdi arkadaşlar böyle kağıt alıyoruz.
Tamam, videomuza geçtim. Ama hala videoyu durdurmayı unutmayın.
Sonra bu kağıdı kağıtları makas, makasla şöyle kare şeklinde kesiyoruz.
Olmaz. Tamam arkadaşlar.
Kare şeklinde kesti, kesiyoruz arkadaşlar. Sonra bir tanesini kenara koyuyoruz. Sonra ilk önce şöyle yapıyoruz yine aynı şekilde. Şöyle.
Böyle yapın arkadaşlar. İşte arkadaşlar benim gibi böyle yapın.
Sonra buradan şöyle yapıyoruz. Yaptık arkadaşlar. Şöyle göstereyim.
Arkadaşlar keşke biz de böyle bir böyle olsaydık.
Şunu çekelim şöyle.
Her yere yapışırdık.
Sonra arkadaşlar tekrardan böyle bir üste sonra bir alta yapıyoruz.
Ama yapışamıyoruz. Yes arkadaşlar.
Sonra bunu şöyle bir kenara koyuyoruz.
Bir elim kalmış. Bir şey olmaz arkadaşlar. Spiderman'dik.
Sonra diğer kağıdımızı alıyoruz. Şunları şöyle koyalım. Sonra bunu da böyle aynı şekilde koyuyoruz.
Aa, arkadaşlar hızlı olun.
Şöyle yapıyoruz.
Gibi hızlı olun. Başka bir oyun oynayalım.
Sonra üçgen şeklinde
Ne diyor? Her saniye yaşanıyor. Ben bu oyunu biliyorum.
bir üstte bir alta yapıyoruz.
Oynayak yine de arkadaşlar.
Sonra az önce yaptığımız yaptığımızı alıyoruz.
Hmm.
Sonra bunu buradan tutup şöyle yapıyoruz.
Arkadaşlar. Allah.
Sonra üst taraf, sonra bu taraf, Ee, bu kötü oldu arkadaşlar. Hep ilk yaptığım güzel oluyor. Sonra sonra yaptığım da arkadaşlar çok kötü oluyor.
Başka bir.
Bir kere daha öyle yapmıştım.
Aa, arkadaşlar o neydi?
Ee, bir ilk yaptığım güzel oldu.
Kız falan dede yok.
Sonra yaptığım kötü oldu arkadaşlar.
Falan.
Ee, böyle bir şekil çıktı.
Dede.
Şimdi bantlayalım.
Çocuklar düşüyor. Düşen çocuklar. Ya. Aşağı düşen.
Şimdi şunu şöyle
Aha. Kadın.
şöyle yapalım. Sonra keselim.
Arkadaşlar bayağı bir yaşlanıyoruz.
Şimdi bunu şöyle
Yeniden doğum. Evet.
bantlayacağız.
Anne.
O taraf değil, şu taraf.
Anne. Anne neredesin anne? O baba. Baba.
Şöyle
Baba.
bantlıyoruz.
Yaşlandım baba. Ben atlayayım. Kas büyütme yarışı derken.
Arkadaşlar belki sizinki benimkinden güzel olabilir. Benimki ee, kötü oldu.
Aa, arkadaşlar kırık kemikler. Ragdoll Sim. Ragdoll Sim.
Şöyle
Broken Boris.
bantlıyoruz her tarafını.
Abi arkadaşlar ben hiç bunu oynamadım. Siz de, siz de oynamak istiyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar o ne ya? Videoya bakalım arkadaşlar. Abim ne yapıyormuş?
Şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar sorma diyelim mi? Şimdi oyna diyelim mi? Yok.
Benimki kötü oldu arkadaşlar.
Birazdan oynarız. Geç.
Çok kötü oldu. İlk yaptığım güzel oldu. Sonra yaptığım kötü oldu.
Oh.
Kesin herkes de öyle oluyordur. Herkes e, bazı kişilerde olmuyordur.
Arkadaşlar galiba ben
Arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Benim ilk yaptığım o ilk yaptığım güzel oldu. İlk ya sonra yaptığım kötü oldu. Ben benim e, hep ikisi de güzel oldu. Hiç kötü olmadı diye yazabilirsiniz.
on beş yok.
Ee, arkadaşlar yaptık.
Ortaya böyle bir şey çıktı. Biri bu, biri bu. Bence en güzeli bu oldu. Bu biraz karışık oldu. Şimdi bunları bastıracağız.
Tekrar oynayalım arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar bunu ne yapacağız? Tabii ki de nasıl oynandığını göstereceğiz.
Allah. Arkadaşlar biz yeni bir şey arkadaşlar, onu dinlemeyin dinleyin.
Oyna, oynamayı bilenler oynayabilir. Ee, bilmeyenler bilmeyenler için yapıyoruz zaten.
Arkadaşlar ya.
Diziyi izleyenler, Squid Game dizi, dizisini izleyenler biliyordur oynamayı.
Arkadaşlar bekleyin. Ben hemen söyleyeyim. Ben bir tane en iyi
Şimdi arkadaşlar ilk
en iyi bilgisayarı aldık.
bu kare şeklini elinize alacaksınız, sonra bunu yere koyacaksınız.
Aldık, aldık arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar
Ondan sonra arkadaşlar tekrar oynayalım.
yapalım.
Ne olur ne olmaz değil mi arkadaşlar? Allah Allah, düşme düşme düşme.
Evet arkadaşlar.
Ay.
Şimdi yapıyoruz. İlk önce e, bunu arkadaşlar şunu koy yere koyuyoruz. Gözükmüyor değil mi? Şöyle. Arkadaşlar şurada. Hemen burada arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ne yapıyoruz? Işığı da yakalım. Daha net gözüksün diye. Sonra arkadaşlar elimizdeki bu kare şeklindeki dakşiyi böyle sertçe vurmaya çalışıyorsunuz. Ama benimki neden olmuyor bilmiyorum. Çevrilmiyor ya.
Ben çeviririm.
Çok zor oldu. Arkadaşlar şöyle tutturamıyorum arkadaşlar.
Tekrar oynayalım arkadaşlar.
Çevrilmiyor.
Arkadaşlar onu dinlemeyin sakın. Şimdi. Hadi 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 lütfen suya düş. Hemen suya düş.
Çevirdim arkadaşlar.
Ay yes. Hiçbir kemik kırılmadı.
Arkadaşlar çevirdim.
Zaten.
Siz de gördüyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Ee, videomuz bu kadardı.
Haritayı değiştirelim.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like at like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Bay bay.